Değerli arkadaşlar merhabalar. En baştan problemler derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu harfli verip harfli istiyor. Hadi başlayalım. Arkadaşlar sayı problemlerinin 9. dersindeyiz. Dersimizin hemen başında ilk 8 derste işlediğimiz modellere bir göz atalım. Sayı problemlerine Ali Veli'ye 10 TL verirse modeliyle başladık. Sonrasında parktaki bank sayısı, biri diğerinin 2 katı, paylaşma olayı ve sıralara oturalım modelleriyle devam ettik. Sonrasında ise gruba katılan da var, ayrılan da, biri her gün artıyor, diğeri her gün azalıyor, her gün biriktirme ve bilinmeyene gerek yok modelleriyle kurgulanan sayı problemleriyle ilgilendik. Sonraki derslerimizde işlenecek modelleri de düşündüğümüzde yolun yarısını geçtik sayılır. İşte tam bugünlerde, yani yolun yarısını geçtiğimiz günlerde çok önemli bir ödevimiz var. Şimdi ondan bahsetmek istiyorum. Açıklamalar kısmını takip eden öğrencilerimiz bilirler. Her dersimizde çözdüğümüz örneklerin PDF halini açıklamalar kısmında sizlerle paylaşıyorum. Şöyle bir bakalım isterseniz. Bakın 4. dersimizin PDF hali, 6. dersimizin PDF hali, 7. dersimiz. Hatta birçok dersimizin PDF'sinde giriş kısmında sol tarafta bir konu özeti de paylaşıyorum. Testi çözerken sizlere kolaylık sağlasın diye. Peki hocam ödevimiz ne derseniz arkadaşlar ilk 8 dersin tüm sorularını bir daha çözmenizi istiyorum. Yani ilk 8 dersin kazanımlarını, soru nasıl okunur, kime x denir, denklem nasıl kurulur, düzenli yazmanın önemi nedir gibi kazanımları öğrenip öğrenmediğimizi bir kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer bu dediğimi yaparsanız yolun ikinci yarısında ve sonraki problemlerde çok daha rahat edeceğinizi düşünüyorum. Ben sizin için bir iyilik daha yaptım. 8 dersin PDF'lerini tek tek indirmekle uğraşmayın diye derslerin tüm PDF'lerini bu şekilde tek bir PDF haline getirdim. Böylece siz tek bir tuşa basarak hemen PDF'yi indirip ödevinizi çözebileceksiniz. Şimdi dilerseniz bugünkü modelimize başlayalım. Arkadaşlar harfli verip harfli istiyor modeli ÖSYM'nin çok sevdiği bir soru tarzı. 2018'den önce de bunu birçok kez yaptı. Ne demek peki harfli verip harfli istiyor? Sorunun içinde hiç sayı yok. Yani öğrencinin aslında sevmediği bir durum bu. Ben birazdan öğreneceğimiz bilgiyle bu soruları diğer sorulardan daha rahat yapacağınızı, hatta sınavda size kurtarıcı bir rol oynayacağını da düşünüyorum. Bakın hemen 2019 sorusuna bir göz atalım. A tane öğrenci dağ yürüyüşü yapmak için buluştuklarında her bir kişinin gruptaki kişi sayısı kadar su şişesi getirdiği gözlemleniyor. Gruptaki B tane öğrenci falan falan demiş. Yani tüm bilgileri harfli vermiş. Şıklara bakalım. Bizden de cevabı A ve B cinsinden istiyor. İşte biz bu modele harfli verip harfli istiyor modeli adını veriyoruz. Peki nasıl çözeceğiz hocam bu soruları derseniz bir kelimeye dikkat ederek, o kelimeyi de hemen gösteriyorum. Her öğrenci diyecek, her bir kutuda diyecek, her sınıfta gibi sorularla karşılaşacağız. İşte bunlardaki her kelimesi ne işe yarıyor, neye dikkat etmemiz gerekir? Hemen şimdi bunu anlatayım.
Ama sizi çocukluğunuza götüreyim. Hemen ilkokulda öğrendiğimiz bir bilgiyi tekrar edelim. 10 tane torbanın her birinde 4 tane bilye bulunmaktadır dediğinde torbadaki tüm bilyeleri nasıl buluyorduk? 10 ile 4'ü çarparak. İşte değişen tek şey arkadaşlar şöyle soracak. A tane torbanın her birinde B tane bilye bulunmaktadır diyecek. İşte biz buradaki her birindeki her kelimesine çok dikkat edeceğiz. Eğer A tane torbanın her birinde B tane bilye varsa o zaman toplam bilye sayısı az önce 10 ile 4'ü çarptığımız gibi şimdi de A ile B'yi çarpacağız. Buna dikkat ettiğiniz sürece birçok soruyu çok rahat yapacaksınız. 2018 benzeri ilk örneğimizle başlayalım. A tane rafı bulunan bir kitaplığın her bir rafında B tane kitap bulunmaktadır. Bu kitaplığın her bir rafından C tane kitap geri alınıyor. Buna göre son durumda kitaplıkta bulunan toplam kitap sayısının A, B ve C türünden eşiti nedir? Hemen dikkat çeken yerlere bir işaret koyalım. A tane rafı bulunan bir kitaplığın işte yakaladık. Her bir rafında B tane kitap. Sonra kitaplığın her bir rafından C tane kitap. İşte arkadaşlar bu her kelimelerini yakaladığımız an bu soru bitti sayılır. Peki ne yapacağız hocam? Arkadaşlar bir kitaplığın A tane rafı varsa ve her bir rafında da B tane kitap bulunuyorsa o zaman toplam kitap sayısı A çarpı B olacaktır. Tıpkı eski günlerdeki gibi biz biraz önce 10 tane kolinin her birinde 4 tane kitap varsa 10 çarpı 4 yapıp toplam kitap sayısını 40 olarak bulmuştuk. Aslında değişen hiçbir şey yok. Peki sonra ne olmuş? Bu kitaplığın yine her bir rafından C tane kitap geri alınıyor. O zaman yine A tane rafım var. Her bir raftan C tane kitap geri alındığına göre o zaman yine A çarpı C tane kitap geri alınmıştır. Geri alınmak ne demek? Baştaki kitap sayısından geri aldığıma göre A çarpı C'yi çıkartacağım demektir. İşte bu son durumda kitaplıkta bulunan toplam kitap sayısını verecek. Peki şıklarda böyle yok hocam. O zaman bulduğumuz şeye bir daha bakalım. A çarpı B, A çarpı C. İkisinde de A çarpanı ortak olduğu için A çarpan parantezine aldığımda parantezin içinde B eksi C kalacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. Hocam bu sorunun çözümü gerçekten böyle miydi? Ben bunları sınavda okuyup geçiyordum dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar aynen böyle. Denklem kurmak yok, x yok, herhangi bir ekstra bilgi yok. Sadece bir kelimeye dikkat ediyorsunuz ve harfli verip harfli istiyor sorularının hepsini yapabiliyorsunuz. İkinci örneğimizle devam edelim. Yine 2018 benzeri bir soru. Bir okulda bulunan A tane sınıfın her birinde B tane öğrenci bulunmaktadır. Yeni öğretim yılında bu okulun her sınıfından C tane öğrenci ayrılmış ve her bir sınıfa D tane öğrenci yeni kayıt yaptırmıştır. Buna göre son durumda okulda bulunan toplam öğrenci sayısının A, B ve C türünden eşiti nedir demiş. Hemen dikkat çeken yerleri yine işaretleyelim. A tane sınıfın her birinde, sonrasında bu okulun her sınıfından C tane öğrenci, devamında da her bir sınıfa D tane öğrenci. İşte arkadaşlar bu herlere dikkat ettiğimiz sürece ben bu soruların çok daha kolay çözüleceğine inanıyorum. Hemen öğrendiğimizi uygulayalım.
A tane sınıfımız var. Her birinde B tane öğrenci varsa o zaman A çarpı B tane öğrenci var demektir. Peki yeni öğretim yılında bu okulun her sınıfından C tane öğrenci ayrılmış. O zaman yine A tane sınıfımız var. Her bir sınıftan C tane öğrenci ayrıldığına göre A çarpı C tane öğrenci ayrıldı. Ayrılmak ne demek? İlk durumdaki öğrenci sayısından eksildi demek. Dolayısıyla araya eksi koydum. Sonrasında ne olmuştu? Her bir sınıfa D tane öğrenci yeni kayıt yaptırmış. Yeni kayıt yaptırdığına göre o zaman öğrenci sayısı artacak. Dolayısıyla artı koydum. A tane sınıfımız var. Her birine D tane öğrenci gelmiş. O zaman A çarpı D kadar öğrenci artacaktır. Hocam yine yok böyle şıklarda. Hemen yine bir düzenleme yapalım. Hepsinde çarpı A görüyorum. O zaman A parantezine aldığımda B eksi C artı D kalacaktır. Belki böyle vardır. Bir bakalım. Gerçekten de D seçeneğinde var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen hemen hepsinin çözüm metodu aynı. Yeter ki o her kelimelerine dikkat edelim. Bu soruları kaçırmayalım. Geldik üçüncü örneğimize. Hemen bir okuyalım. Bir okulda bulunan A tane sınıfın her birinde B tane öğrenci bulunmaktadır. Yeni öğretim yılında bu okuldan toplam C tane öğrenci... Hocam bu az önceki soru dediğinizi duyar gibiyim. İsterseniz bu iki örneğimizi bir yan yana görelim. Bakalım aynı soru muymuş? Şimdi soldaki az önce çözdüğümüz soru, sağdaki de biraz sonra çözeceğimiz soru. Şöyle bir bakıyorum. Hemen hemen her yerleri aynı gibi. Yani şıklar aynı. Buna göre son durumda okulda bulunan neredeyse her yeri aynı hocam. Burada ne farklılık var diyeceksiniz. İşte arkadaşlar yeni soruyu bir okuyalım. Yeni öğretim yılında bu okuldan toplam C tane öğrenci ayrılmış. Halbuki bir önceki sorumuzda her sınıftan C tane öğrenci ayrılmış diyordu. O zaman arkadaşlar problemlerin tamamında söylediğimiz gibi soruları çok dikkatli okumamız lazım. Hele bize tanıdık gelen, "Aa ben bu soruyu daha önce çözmüştüm" deyip hızlı okuyan öğrencilerimiz var. Halbuki her soruya yeni görmüş gibi davranmalıyız. Bakın üçüncü örneğimizi hızlı çözseydik belki de o toplam C tane ayrıntısını kaçıracaktık. Peki hocam çok fark eder mi toplam C tane demiş, her sınıftan demiş. Bakalım fark eder mi? Şimdi üçüncü örneğimizi çözelim. A tane sınıfımız vardı. Her birinde B tane öğrenci bulunmaktaydı. Dolayısıyla A çarpı B tane öğrencimiz var. Sonrasında okuldan toplam C tane öğrenci ayrılmış. Yani biz eksi az önce A çarpı C yapmıştık. Şimdi sadece C çıkartacağız. Çünkü her sınıftan C tane ayrılmamış. Toplamda C tane ayrılmış. İşte buna dikkat ettiğimiz takdirde bu soru da bitti sayılır. Devamı aynıydı. Her bir sınıfa D tane öğrenci kayıt yaptırmış. O zaman artı. Niye artı koymuştuk? Çünkü kayıt yaptırmak öğrenci sayısını arttırır. Her bir sınıfa D tane gelmişti. Dolayısıyla A çarpı D olacaktır. Hemen bir düzenleme yapalım. Şöyle mavileri yan yana yazayım isterseniz. Sonra sadece mavilerde çarpı A'lar var. Dolayısıyla mavileri A parantezine aldığımda bakalım şıklarda böyle var mı?
Evet, B şıkkında A çarpı B artı D eksi C var. O zaman arkadaşlar bir kez daha haykırıyorum. Harfli verip harfli istiyor sorularında her kelimesine dikkat ettiğimiz takdirde ben bu soruların bittiğini düşünüyorum. Konuyu anladıysak artık biraz daha hızlanabiliriz. Hemen dördüncü örneğimizi okuyalım. Bir kentte x tane ilçe, her ilçede y tane semt, her semtte 12 tane mahalle bulunmaktadır. Bu kentte her 3 mahalleye 2 tane bilgi evi yapılacaktır. Bu kentte yapılması planlanan toplam bilgi evi sayısının X ve Y türünden eşiti nedir demiş. Hemen herleri işaretliyorum. Sonra X tane ilçemiz var. X tane ilçenin her birinde Y tane semt olduğuna göre X çarpı Y tane semtimiz var. Her semtte 12 tane mahalle olduğuna göre çarpı 12 dediğimde toplam mahalle sayısını bulduk demektir. Arkadaşlar burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Harflerle sayılar çarpım durumundaysa genelde sayıları başa alıyoruz katsayı şeklinde. Harfleri ikinci plana atıyoruz. Çok şart değil ama yine de usuldendir, bilmenizi istedim. Demek ki bizim 12xy tane mahallemiz varmış. Peki ne oluyordu? Her 3 mahalleye 2 tane bilgi evi yapılıyordu. O zaman hemen bir orantı kuralım. 3 tane mahalleye 2 tane bilgi evi yapıldığına göre o zaman 12xy tane mahalleye kaç tane bilgi evi yapılır diye orantımızı kurduk. Hemen doğru orantımı ters orantımı onu görelim. Mahalle sayısı arttığında bilgi evi sayısı da artacağından dolayı demek ki doğru orantı var. Doğru orantıda çapraz çarpıyorduk. O zaman 3 çarpı soru işareti eşittir 24 xy yapacaktır. Her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde doğru cevabımız 8xy olacaktır. Şimdi de 2019 benzeri örneğimizi yapalım. Önce bir okuyalım. A tane öğrenci dağ yürüyüşü yapmak için buluştuklarında her bir kişinin gruptaki kişi sayısı kadar su şişesi getirdiği gözlemleniyor. Gruptaki B tane öğrenci yürüyüşe katılmaktan vazgeçiyor ve getirdikleri sulardan her bir öğrenci B tane şişeyi yanlarına alarak gruptan ayrılıyor. Son durumda gruptaki toplam su şişeleri yürüyüşe başlayacak olan öğrencilere eşit olarak paylaştırıldığında her bir öğrenciye düşen su şişesi sayısının A ve B türünden eşiti nedir demiş. Arkadaşlar yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama birçok öğrencimiz deneme sınavında böyle bir soruyu baştan sona kadar okusun, hemen öteki soruya geçer. Neden? Hocam zaten hiç sayı yok, sinir oluyorum böyle sorulara der veya yapamayacağını düşünür. Halbuki ilk 4 örneğimizde öğrendik. Eğer bir kelimeye dikkat edersek bu sorular aslında diğer sorulara nazaran bir derece daha kolay olabiliyormuş. O da her kelimesiydi. Hemen her kelimelerine dikkat çekelim. Her bir demiş, her bir demiş. Tamam. Şimdi hemen başlayalım. Başlangıçta A tane öğrenci var. A tane öğrencinin her biri gruptaki kişi sayısı kadar su şişesi getirmiş. Grupta A kadar olduğuna göre o zaman A çarpı A kadar, yani A kare tane şişe var demektir.
Peki sonra ne oldu? B tane öğrenci gruptan ayrılmak istedi. O zaman B tane öğrenci şimdi gruptan ayrılacak. Ama her biri B tane şişe alarak ayrılacak. O zaman B çarpı B yani B kare tane şişe eksilecek. B kare tane şişe eksilirse o zaman geriye A kare eksi B kare tane şişe kalır. Peki geriye kaç öğrenci kaldı ona da bakalım. A tane öğrenci vardı. B tane öğrenci gruptan ayrıldı. Geriye de o zaman A eksi B tane öğrenci kaldı demektir. Bize ne soruyordu? Gruptaki toplam su şişelerini yürüyüşe başlayacak olan öğrencilere eşit olarak paylaştırılırsa. Arkadaşlar eşit paylaştırma bölmeyle olur. Siz A kare eksi B kare tane şişeyi A eksi B tane öğrenciye paylaştıracaksanız bölü A eksi B yaparsanız bu bir öğrenciye düşen su şişesi sayısı olacaktır. Hocam yok böyle şıklarda. Şıklarda böyle olmaz tabii. Çünkü hemen yukarıda 2 kare farkı görüyorum. 2 kare farkını açtığımda A eksi B'ler sadeleşti. Dolayısıyla geriye A artı B kaldı. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Geldik son örneğimize. Önce bir okuyalım. Bir grup öğrenci her birinde A kare kişi olacak biçimde A tane minibüse binerek müze gezisi için yola çıkıyor. Müzeye geldiklerinde öğrencilerin bir kısmı müzeye girmeden okula geri dönmek istemiştir. Müzeye girmek istemeyen öğrenciler her birinde B kare kişi olacak biçimde B tane minibüse binerek okula geri dönmüştür. Müze ziyaretini tamamlayan öğrenciler geri dönüşte kalan minibüslere eşit paylaştırılırsa her bir minibüste kaç öğrenci olur? Hemen her kelimelerine dikkat çekiyorum. Her birinde demiş, her birinde demiş. Bir de eşit paylaştırılacak. Başka da dikkat çeken bir yer yok. Hemen çözelim. Başlangıçtaki öğrenci sayısına bakalım. Her birinde A kare kişi olan A tane minibüs. O zaman A kare ile A'yı çarparsam A küp tane öğrenci yapacaktır. Sonra ne kadar öğrenci geri dönüyor? Her birinde B kare tane öğrenci, B tane minibüs. Yine hemen çarptım. B küp tane öğrenci geri dönüyor. Öğrenci geri dönüyor ne demek? Demek ki grupta B küp tane öğrenci eksiliyor. Hemen bunları çıkarttığımda geriye A küp eksi B küp tane öğrenci kaldı demektir. Peki geri kalan minibüslere bu öğrenciler eşit paylaştırılacakmış. Geriye ne kadar minibüs kaldı? Ona da dikkat çekelim. Başlangıçta A tane minibüs vardı. B tane minibüs eksildi. O zaman geriye A eksi B tane de minibüs kaldı. Peki az önceki yaptığımız gibi az önce kalan su şişelerini öğrenci sayısına eşit paylaştırmıştık. Yani bölmüştük. Şimdi de kalan öğrencileri minibüslere eşit paylaştıracağız. Yani A küp eksi B küpü A eksi B'ye böleceğiz. İşte cevabımız bu. Hocam yine yok böyle şıklarda. İşte az önceki örneğimizde 2 kare farkı vardı. Şimdi de 2 küp farkı var. Hemen 2 küp farkını beraber açalım. A eksi B, A kare artı AB artı B kare. Aşağıda da A eksi B var. A eksi B'ler sadeleştiğinde geriye A kare artı AB artı B kare kalacaktır.
Arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi davranın.